Hepinize merhaba. Back to School videosuyla karşınızdayım. Evet, bugün okula geri dönüş videosu çekiyorum üniversiteye başladığım için ve bunu da bir videoya dönüştürmek istedim. Öncelikle kitaplığımı artık üniversiteye göre yeni eşyalarımla düzenleyeceğim ama odamdaki kitaplık değil, salonda bir kitaplık var. Onu düzenleyeceğim çünkü odamdaki kitaplıkta full kardeşimin kitaplarıyla dolu ve hiçbir şekilde zaten sığmıyoruz. Bir de hem kardeşimin kitapları var hem de benim romanlarım var. Asla sığmıyorum. Bizim odamız biraz küçük ve iki kişi kullandığımız için aslında sığamıyoruz. Ve kışın daha çok ben salonda olacağım için salonda da zaten büyük bir kitaplığımız var. Oraya yerleştireceğim eşyalarımı. Buradakileri hiç ellemeyeceğim, dokunmayacağım yani. Ama buradaki sadece kırtasiye malzemelerimi, böyle organizer'lar falan var bir sürü. O kalemlerimi, yeni aldığım kalemleri falan buraya masaya yerleştireceğim. Hemen başlayalım o zaman. Şimdi bu kitaplar geldik. Burayı öncelikle bir ıslak bezle sileceğim. Çünkü tozlanmış. Bayağıdır kullanılmıyor bura.
Flashing lights dance with fire in the night. I'm wired. Watch the time pass us by. Here's this feeling lying. Could you pass the lighter? Yeah, I'm trying to keep my cool.
Şimdi burada defterlerim ve ajandalarım var. Zaten kırtasiye videolarımı izleyenler bunu bilir. Bu defterleri. O yüzden şöyle kısaca göstereyim, koyayım buraya. Şimdi bu kadar defterim var. sekiz tane dersimiz varmış çünkü bizim göreceğimiz. Ve hepsinin dört tane defter aldım. Hepsini ikişer tane ders için kullanırım diye. Yetmezse yine alırım zaten ama yeter diye düşünüyorum. Bu dosya da çok tatlı değil mi? Onu da şöyle en arkaya koymayı planlıyorum. Ve benim şöyle iki tane ajandam var. Onları da buraya yerliyorum. Dünyanın en küçük olmasa da küçük masası ve dünyanın en karışık masasına sahip olabilecek bir masa da şu an burada. Gerçekten çok karışık. Ee, nasıl düzenleyeceğim konusunda hiçbir fikrim yok ama bir an önce başlasam iyi olur. Organizer'ları görüyorsunuz zaten, bir sürü var ama düzenlemeye yetmemiş. Aşırı karışık duruyor. Hemen düzenleyelim.
Baby, I should've known that it ain't real. How'd you know how to get into my feelings? You're a trip giving me hopeless solution.
Hopeless solution. Hopeless solution. Hopeless solution. You're a trip giving me hopeless solution. Hopeless solution. Yeah. Moving through all my feels, you're blurring out my vision. Watching your every smile like your television. In your eyes, I see myself, I'm falling. Make it make sense, it must be the temptation speaking. What am I supposed to do? Cause it feels so good. Feeling wild like a zoo, put me in a mood. Ah, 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 put me in a mood. Ah, ah, ah. Maybe I should've known that it ain't real. How'd you know how to get into my feelings? You're a trip giving me hopeless solution, hopeless solution. Maybe I should've known that it ain't real. How'd you know how to get into my feelings? You're a trip giving me hopeless solution, hopeless solution.
Kırtasiye bölümünü de böyle düzenledim. Bence gayet iyi oldu. Şu boş alanlara daha koyacağım kalemlerim var. Onları koymadım. Çünkü kardeşimle biz karışmasın diye kalemlerimizi etiketliyoruz. Mesela ben etiketliyorum karışmasın diye. Bayağı aslında etiketlemiştim ama etiketlemediklerim de kaldığı için koymak istemedim. Yeni paketinden çıkarmadıklarım var. Onları da akşam yapıştırır koyarım zaten etiketler. Şimdilik böyle. Burada bir sürü parfüm, o bu şu falan vardı. Hani kırtasiye bölümünde çok saçma duruyordu. Onları kaldıracağız kozmetik bölümüne. Kozmetik masasına yani. Şimdilik burası böyle güzel görünüyor. Tekrardan ben geldim. Ee, bildiğiniz gibi yeni yıl ve yeni alışverişler, onları da göstermek istiyorum bu videoda. Bildiğiniz gibi bizim burası Akdeniz bölgesi ve Eylül'e girsek bile hala sıcaklar devam ediyor. O yüzden indirime de girmişken hazır Trendyol'dan tişörtler ve pantolonlar aldım. Çünkü hani Eylül'e girdik, belki siz sonbahar alışverişi yapmış olabilirsiniz ama ben şimdi tişört aldım. Sonbahar alışverişi de yapacağım ama en kısa zamanda. Çok güzel parçalar sipariş vermiştim ve çok uyguna. Böyle otuz beş liraya falan çoğunu otuz beş liraya falan aldım. Ve sabırsızlanıyorum. Hepsini de deneyeceğiz üstelik bu videoda. Size de hem fikir olur.
Elime ilk gelen şeyi almak istiyorum. Pantolonumuz. Siyah kumaş bir pantolon sipariş vermiştim. Bunun fiyatı da e, altmış beş falan da yanlış hatırlamıyorsam. Ve boyu aşırı uzun. Ben manken miyim? Birazdan göreceğiz. Yani e, şunu düşünüyorum. Manken olmadığımız halde çoğu kızda o kadar manken olduğunu düşünmüyorum ya. bir altmış beş boyundayım ben. Pantolonun beli gayet olur gibi duruyor. Geniş gelmez umarım. İnşallah. Çünkü otuz dört beden aldım. Bence hemen çok konuşmadan deneyeyim ben bunu. Öyle konuşalım. Çok böyle iki parmak kadar geniş geldi belime. Çünkü o da benim ekstra ekstra zayıflığımdan kaynaklı. Ee, kilom kırk üç o yüzden. Aslında biraz şuraları da geniş gibi, bilmiyorum, emin değilim yani. Sizce nasıl durmuş? İade mi? Yoksa kalma mı? Kumaş kalitesi falan olsun aşırı iyi. Cepleri de kocaman geniş. Bir de e, boyu dediğim gibi uzun geldi. Böyle, e, böyle dört santim kadar falan uzun geldi. Ama onu kestirebilirim. Onda hiç sıkıntı yok. Sadece genişliğinden ben biraz tereddüt ettim. Siz ne düşünüyorsunuz? Sırada bir diğer pantolonum var. Umarım bu tam oturur üstüme ya. Lütfen biri tam otursun üstüme. Zayıflığın kötü yanları diyorum. Başka da hiçbir şey demiyorum. Bu çok güzel, tam yazlıkmış kumaşı. Böyle çok e, böyle tril e, denemeyecek ama aşırı serin tutan ince bir kumaşı var. Gerçekten tam yazlık ve şurası siyah şeritten oluşuyor. Geri kalanı puantiyeli. Biraz da wide leg'e benziyor. Kumaşı sanırım wide leg yani. Bunu da deneyip geliyorum. Belime tam oturdu. Arkası çünkü lastikli, ön kısmı düz ama arkasında lastik olduğu için tam oturdu. Genelde lastikli e, pantolonlar bana tam oluyor zaten. Bunu da çok beğendim. Şok bir fiyata aldım. Cepleri de var üstelik. Duyunca şok olacaksınız. Bazılarınız inanmayacak ama ben otuz liraya aldım onu. Evet, şaka gibi ama e, son yazın son ayında, Eylül ayındaki indirimler yaz, yazlık ürünleri çok aşağı fiyata satabiliyorlar. Dikkat edin. Şimdi bomba bir tişörtle karşınızdayım. Bu lisanslı bir tişört. Sizce ne tişörtü? Tahmin edemezsiniz bence. Ben de tahmin edemezdim açıkçası.
Ta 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 tam. Einstein tişörtü. Bence gayet havalı. Lila. Bunu da bir deneyelim bakalım. Oversize sevenler benim gibi bir beden büyük alsınlar. Çok tatlış oldu. Bunun için de sabırsızlanıyorum. Çünkü simli bir tişört. Ve S M olmama rağmen fevkalade oversize geldi. İnşallah beni yutmaz. Yani bunun daha küçük bedeni yok zaten S M'den. Ama bunlar da bayağı oversize yapmış. Hoş, ben oversize seviyorum. Oversize sevenler alabilir. Ben diğerine mi oversize demiştim? Bu daha fazla oversize. Ve şık, kalitesi de bir öncekinden daha kalın. Siyah ve benim favori tişörtüm olan tişörte geçmek istemiyorum. Onu en sona bırakmak istedim. Bunu kartona koymuşlar. Diğerlerinde karton yoktu. Bu da mı bayağı oversize? Bunu kim giyecek? Dead Love diyor. Ölümcül aşk mı? İngilizcem çok iyi değil ama yeteri kadar çevirebiliyorum. Aşırı tatlı oldu. Ee, pembeyi çok seviyorum. Her ürünümde seviyorum. Bunda da çok sevdim. Ee, çok tatlış durdu. Pembe rengi sevenler bu tişörte kesinlikle bir şans versin. Çünkü kumaş kalitesi de aşırı kaliteli ve kalın bir kumaşı var. Sırada favori tişörtüm var. O yüzden sona bıraktım. Ta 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 tam. Çok tatlı bir şişe var üstünde pembe ve La Pieta Real, La Realite falan yazıyor. Fransızca olduğunu anladım. Ama Fransızcam çok da iyi değildir. O yüzden çeviremiyorum. Bunun da kumaş kalitesi yine aşırı kalın ve kaliteli. Ee, sadece Einstein'ın kumaş kalitesi inceydi bunlara bakarak. Ama diğerlerinin hepsi çok kaliteliymiş. Çok beğendim. Ve gördüğünüz gibi pembe soda. Pembe sodamla fotoğraf çekilirim artık, bir fotoğraf gelir bununla. Çünkü çok beğendim. Çok tatlı. Sırada çanta alışverişim var. Çanta alışverişimi gösteriyorum.
Çok şık bu çantalar zaten. Bildiğiniz gibi son zamanlarda, son iki senede çok trend bu çantalar. Ve ben almazsam olmazdı. Su yeşiline de hastayım. En sevdiğim renkler arasına girebilir. Ben bunu gratisten aldım. Eclipse markasının. Şöyle göstereyim. İçinde de iki tane gözü var. Şöyle telefon falan bir şeyler koyabileceğiniz. Bence çok şık. Bütün tişörtlerle kombinlenebilecek bir çanta. Diğer çantama geçecek olursam, bu da sırt çantam. Bunu Defacto'dan aldım. yüz elli liraydı. Öbürküsü de yetmiş liraydı. Bence gayet şık ve sade bir çanta. Böyle çantaları ben zaten seviyorum. Bu da kaliteli geldi bana. Şöyle gösterecek olursam. Altın sarısı detayları falan çok hoş geldi. Bunu da üniversiteye giderken kitaplarımı, defterlerimi falan koymalık. Güzel bir çanta. İçindeki gözü de göstermemi istiyorsanız gizli bölme diye adlandırılan bu gözde var içinde. Ve sırada ayakkabı alışverişim var. Bunu da Trendyol'dan sipariş verdim. Ve direkt karşıma bu ayakkabı düştüğünde benim olmalı demiştim. Şuna bakın ama ya. Çok tatlı değil mi renkleri? Tam yani çantama uyumlu olacak bir ayakkabı. Böyle yarım botları da zaten çok seviyorum. Markası Lumberland. Bu Türk malıymış arkadaşlar ama keşke Lumberjack'ten kopya çektiğinizi bu kadar belli etmeseydiniz. Ama sıkıntı yok. Hani işaretleri falan da Nike'a benziyor ama kesinlikle öyle değil arkadaşlar. Hani öyle düşünmeyin, aşırı kaliteli böyle. Nike çakmalarını görebilirsiniz ama bu onunla alakası yok yani. Ben sadece hani benzediğini belirtmek istedim. Sadece bilek kısmı olduğundan çok geniş. Kardeşime tam oturdu ama bana biraz geniş geldi. Bunu da videoda belirtmek istiyorum. Alırken ona göre alın bence. Bunun fiyatı da iki yüz liraydı. Şöyle ikisini yan yana gösterecek olursam gayet şık bence. Her şeyin altına kombinlenebilir. Bu arada bu kış için olan bir ayakkabı. Bu kış için aldık yani. Daha yazlık ve mevsimlik spor ayakkabısını almadık. Videodan sonra fark ettim ki göstermediğim bir kıyafet kalmış. Onu da şimdi gösteriyorum. Şöyle bir tane gömlek. Koyu pembe renginde. Ve aşırı tatlı bence, üstündeki yazılar olsun şey olsun. Ben bunu indirimden aldım arkadaşlar. Ve indirimde aşırı uyguna geldi. otuz liraydı bu. otuz liraya şöyle bir gömleği almak bence bu devirde asla. Tişört bile alamıyorsunuz. Ben Trendyol Milla'dan aldım yine. İndirimleri takip ederek. Gayet güzel, cepli.
Bir gömlek. Bunu giydim bana. Bu otuz altı beden arkadaşlar. Small beden yani. Ve bana tam oldu, kırk beş kiloyum. Siz de o şekilde sipariş verebilirsiniz. Videomuz buraya kadardı. Umarım back to school yani okula geri dönüş videosunu beğenmişsinizdir. Bence hem bir böyle odama hazırlama, düzenleme tarzında hem de böyle mini alışverişimi, yani okul için yaptığım alışverişleri de size göstermiş oldum. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videomuzda üniversitenin ilk gününe benimle hazırlanın. O zaman takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.